Günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar yumurtayı bir de böyle deneyin. Şimdi arkadaşlar ben şöyle 3 tane yumurtamı kırdım. Şöyle arkadaşlar 3 tane yumurtamı kırdım. Şimdi ben bunları güzelce ne çırpacağım. Çırptıktan sonra arkadaşlar içerisine kaşar koyacağım. Siz hangi peyniri yiyorsanız o peyniri koyun. Arkadaşlar kolyem de dönmüş. Şöyle. Şöyle dönmüş kolyem. Çevireyim onu da. Şöyle çırptım. 3 tane yumurtamı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle önceden kızdırdığım tavamın üzerine şöyle dökeceğim. Ve bunu güzelce arkalarını pişireceğim. Şöyle şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi pişmiş. Şöyle yapalım. Bakın oynuyor. Oynuyorsa çevirin, oynamıyorsa çevirmeyin arkadaşlar. Şöyle hop bakın. Şöyle altını kısın. Devam edelim şimdi pişirmeye. O arada arkadaşlar şöyle rendelemiş olduğum kaşarları ve dilimleri, peynirleri hazırladım. Ay ses çıktı. Ya bakın arkadaşlar gördünüz mü? Aynı ekmek şeklinde oluyor ve çok doyurucu olacak. Hiçbir şey yemenize gerek yok. Yanında da biraz yeşillik. Bitti. Ümit dünyasında ben adıma gezer dolaşırım, gözlerim yaşlı. Acı hayatım bir roman gibi gezer dolaşırım, gözlerim yaşlı. Arkadaşlar altını yalnız kıstım ki şey yapalım diye. Şimdi devam ediyoruz. Geleceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi çevirdim. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bildiğiniz bir pişi gibi olmuş. Şimdi bu yüzünü tekrar çevireceğim. Ve şurasına şöyle peynirlerimi dizeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şu şekilde peynirlerimi dizeceğim. Arkadaşlar ben şöyle şu şekil peynirler var ya, bundan da kullandım. Şöyle şöyle açıyorum arasını arkadaşlar. Şöyle şöyle. Of. Yani doyurucu bir yemek. Asla hani yanında bir şey yemek istemeyeceksiniz. Doyurucu bir kahvaltı. Diyet yapanlara, spor yapanlara da için çok güzel bir alternatif. Canım arkadaşlar diyemiyorum da. Şimdi arkadaşlar şöyle şurasına dizdim. Şöyle hop üzerine kapatıyorum. Hafifçe ne? Şöyle şu şekil bastırıyorum ve tavanın ortasına alıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hafifçe bastırıp tavanın ortasına.